Hocam, köpeğin alım satımı, beslenmesi caiz midir?
Şimdi Hanefi mezhebine göre hocam bey bahisinin sonunda kaynaklarımızda köpeğin, yırtıcı hayvanın, işte arının, bunların satımının caiz olup olmamasıyla alakalı bab açılmaktadır. Kaynaklarımızın çoğunu da burada inceler. Hanefi kaynaklarında Allah Resulü'nden işte bir takım rivayetler geldiğinden, işte her ne kadar Şafii gibi mezhepler buna köpeğin satımına caiz değildir dese de ki hadis-i şerifte Efendimiz inne mines suhti semenül kelbi, işte hani pis paradandır köpeğin satımına karşılık alınan para şeklinde rivayetler gelse de Allah Resulü'nün bekçilik veya av için olunan hayvanların kullanımına veya onların edinilmesine, evin önünde av için, bekçilik için, çoban köpeği için edinilmesine izin verdiğinden dolayı Hanefi mezhebi fakihleri şöyle derler. Allah Resulü'nün bu demiş olduğunuz rivayetlere ki dair nehileri herhangi bir ihtiyaç veya herhangi bir menfaat olmaksızın keyfi uygulamalarla alakalıdır. Zira eğer bu külliyen köpeğin alımı satımı külliyen caiz olmayacak olsaydı o zaman Allah Resulü bunun işte bekçi içinde, işte av içinde veya çoban köpeği içinde kullanımına izin vermezdi. Bu gayrimeşru şey olsaydı tıpkı hınzırın alımının satımının hiçbir şekilde caiz olmayacağı gibi. O zaman Hanefiler şunu derler. Burada Efendimizin caiz değildir demesinin temel bir sebebi var. Caiz demiş olduğunun sebebi var ki bunu da Hanefi kitapları menfaate bağlamaktadır. Yani kişi eğer köpek edinip köpek satın alıyorken, şey yapıyorken bir menfaate binaen bunu alıyor ve satıyor ve o köpek o alanda kullanılıyorsa zaman bir problem olmayacaktır. Yani mesela vatandaş düşünün hayvan besliyor, koyunu var, osu var. İşte sürüsünün başına köpek alacak, beslemek için ihtiyaçtır. Yırtıcı hayvandan, kurttan, ondan bundan korumak için. Böyle bir menfaati İslam hukukunu itibar etmiş olduğu bir menfaattir. Yine avcılık yapıyor. Avcılık için işte gerekli olan bir hayvan. O zaman böyle bir şeyde de nedir? Menfaattir ve böyle bir menfaat İslam hukuku tanır. Yine bekçilik yapıyor. Bekçilik için kapısının önüne şey yapması gerekiyor, koyması gerekiyor güvenlik olsun diye. Bu da İslam hukukunun itibar etmiş olduğu bir menfaattir. O zaman ana şeyimiz şudur. Köpek alım satımında eğer bir menfaat varsa, bir şey var ise Allah Resulü'nün vermiş olduğu izinlerden dolayı bu caizdir. Buna herhangi bir problem yoktur. Alımı satımı da caizdir. Beslenilmesi de edinilmesi de caizdir. Bir problem olmaz. Çünkü meşru bir menfaate dayanıyordur bunun kullanımı veya satın alımı. Ama bu günümüzde o işte küçük evlerde beslenilen o küçük şey köpeklerde olduğu gibi sadece mahsa ondan bir zevk, bir ünsiyet, bir dostluk olsun diye yapılıyorsa böyle bir şey dinen caiz değildir. Çünkü böyle bir menfaat İslam hukuku menfaat olarak adletmiyordur.
Kaldı ki günümüzde şöyle bir problem de çıkıyordur. Evet, Allah Resulü birçok hadis-i şerifte mesela belli bir tarlanın işte otları toplanır. Sahabe-i kiram Allah Resulü biz bunları yakacağız dediğimiz zaman Allah Resulü orada haşerat olduğunu öğrenince yaktırmamıştır. Evet, İslam hukuku hayvanın işte hayvanın canına şeyine değer verir. Hayvanı telef etmeye, hayvana zulmetmeye, hayvana işte eziyet etmeye yasaklamıştır. En basit kurbanda bile buna dair özel bab açılır. Hayvanın canı yanmasın, yanılacak olursa mekruh olur. İşte en güçlü olan kessin ki testere gibi hayvanın canını uzatmasınlar, kısa anlık yapsınlar bunu şeklinde. İslam hukuku bu şekilde hayvanın eziyet etmesine genel her türlü meselede karşıdır. Ama bu demek değildir ki İslam hukuku gayrimeşru olan şeyleri de sırf hayvanseverlik adı altında meşrulaştırıyor. Yani o zaman bir Müslüman olarak hayvana eziyet vermemeliyiz. Hayvana asla zarar vermemeliyiz. Çünkü ahirette boynuzlu hayvan boynuzsuzdan alacak. İnsandan da alacak o. Biz bu inancı benimsemiş olan insanlarız. Ancak bu demek değildir ki biz hayvan sevgisini insan sevgisinin ötesine de alalım. Çünkü niye bakıyorsunuz günümüzde işte Suriyeli ölsün ama hayvan sevgisi olduğu zaman, bir hayvanın bir tarafına bir şey olduğu zaman tabii ki hayvanın bir tarafına bir şey olması da bir Müslüman kültür açısından, bir Müslüman topluluk açısından problemdir. Doğru bir şey değildir. Ancak öbür tarafta hayvana olan hoşgörünün veya hayvana ki olan yumuşak kalpliliğin bir insana, bir beşere de aynı şekilde olması gerekir. Yani onun ırkı, cinsi ne olursa olsun ona da olması gerekir. Maalesef Batı kültüründen biz etkilendiğimizden dolayı günümüzde demiş olduğumuz gibi yani hayvan belki o hayvan için annesiyle babasıyla problem yaşıyor, annesi babasından ayrılıyor. Yani bu şekilde bir hayvanı benimseyip gayrimeşru da yani meşru olmayan kullanımın dışında bir kullanım İslam hukuku müsaade etmemektedir. Meşru olanlar bellidir. İşte avcılık, işte çoban köpeği, osu busu. Bunun dışındakilerde İslam hukukunda eğer ihtiyaç varsa ve meşru bir kullanımsa çoğalabilir. Ama sırf ben bunu evde beslemek için alıyorum demek veya bunun için satın almak İslam hukuku açısından caiz değildir. Ancak dediğimiz gibi bekçilik için, av için, o su bu su için menfaat olanlar da caizdir.